Merhaba, ben Elif. Instagram hesabımla elifelifce. Mart ayında okumuş olduğum kitaplar videosuyla karşınızdayım. Mart ayı benim için okuma anlamında oldukça verimli bir ay oldu. Ee, bunun çeşitli sebepleri var. Kitapları gösterirken ara ara bunlardan da bahsetmeye çalışacağım. Bu videoyu da çok çekmek istedim. Bir iki denemem oldu, başaramadım ama inşallah bugün e, bu videoyu tamamlayabilirim. İlk önce Instagram üzerinden başlatmış olduğum bir etkinlikten bahsetmek istiyorum sizlere. Bu etkinliğimin ismi Türk e, Çizer Okuyorum etkinliği. E, ben yıllardır e, mizah dergilerini takip ederim. Neredeyse çocukluk yaşlarımdan beri. Ve gerçekten Türk çizerlerin bu alanda çok başarılı olduklarını biliyorum. Hem e, bu farkındalığı arttırmak hem de daha fazla çizgi roman okumak adına böyle bir etkinlik başlattım. Fakat gelin görün ki e, bu etkinliğime çok katılan olmadı sevgili arkadaşım İnci dışında. Zaten onunla birlikte e, çizgi roman okumaya başladım. Hatta bu alanda o benden daha iyidir. E, ve şimdilik onunla birlikte okumaları sürdürüyoruz. Eğer Instagram üzerinden e, bu etkinliğime katılmak isterseniz bana yine o alanda e, oradan mesaj atabilirsiniz. Yapacağınız şey çok basit zaten. Elinizde bulunan Türk çizere ait, hatta mümkünse tamamen konusunu da kendisinin e, çizmiş olduğu bir çizgi romanla katılmak. Almanıza bile gerek yok eğer elinizde varsa. E, herkes kendi istediği bir Türk çizerin çizgi romanını okuyor. Yani e, oldukça basit bir etkinlik diyebiliriz bu anlamda. Ben peki bu ay hangi çizgi romanı okudum? Bülent, Bülent Üstün'ün Kötü Kedi Şerafettin'i okudum. E, kendisi biraz anti kahraman <laughs> bir e, çizgi roman kahramanı. Şöyle ki e, maskülen bir kişiliği var, şiddete varan eylemleri var, ağzı bozuk, bıçkın, biraz cinselliğe fazla düşkün bir karakter. E, sinemaya da uyarlandı. Bundan dört beş yıl önce sinemada da izleme şansım olmuştu. Yine arkadaşım İnci ile birlikte. E, ve e, benim sevdiğim ama insan olsa çok da okumayı ister miydim diye sorguladığım bir karakter. Aslına bakarsanız geçen aylarda Antik Yunan e, okumaları yapıyoruz. Onlardan da bahsedeceğim biraz sonra. Aisopos'un, yani bildiğimiz Ezop'un masallarını okurken şöyle bir farkındalık yaşadım. E, belki bu farkındalığı yaşayan ve bu e, anlamda okumalar yapan insanlar bile vardır, e, bilemiyorum. Fakat eğer e, oradaki masal kahramanları e, hayvanlar olmasa, çoğu çünkü hayvanlar tarafından e, hikaye gö- götürülüyor. E, insan karakterleri tar- e, olarak yazılsa işte e, cinsiyetçi, ırkçı nitelendirilmeleri yapılabilir. Ama hayvanlar üzerinde yapıldığı için sanırım e, çok da e, insanları etkilemiyor. Hatta hafif sempati bile duyulabiliyor. Bu anlamda e, bu iki okumayı bu şekilde örtüştürdüm. Hatta kitabım da burada.
Böyle eğer bir çizgi roman okumak isterseniz benimle birlikte bir Türk çizerin katılabilirsiniz. Antik Yunan okumalarından hazır bahsetmişken bu ay e, birlikte okumuş olduğumuz e, Euripides'in Elektra'yı, aslında Elektra'yı gelecek aylarda okuyacaktık fakat biraz sonra göstereceğim kitaplarla konu anlamında bağlantısı olduğu için ve sunum yapacağım için açıkçası ben fazladan Elektra'yı da okumak istedim. Ki nitekim iyi yaptığımı da düşünüyorum. E, Ifrugine Aulis'te, Ifrugine Tauris'te. Şimdi e, burada geçen, e, bu tragedyalarda geçen bazı karakterleri çok iyi biliyoruz. Homeros'un İlyada'sında, Odysseus'ında e, olan karakterler. Odysseus var, işte Agamemnon var, e, Agamemnon'un şey Aşil var. Ondan sonra e, peki konusu ne? Kısaca bahsetmem gerekirse. Zaten Euripides e, tragedya yazarlarının en ünlülerinden bir tanesi ve o da İlyada'daki e, Truva Savaşı'ndaki karakterleri almış, e, farklı bir e, şekilde bunları metinleştirmiş ve günümüze kadar bir şekilde gelmiş. E, Yunan komutan Agamemnon'un kızını e, Truva Savaşı'na gitmeden önce kızını e, e, tanrılara kurban ediyor. İşte bu şekilde başlıyor kitap. Ondan sonra bir aile trajedisine dönüşüyor hikaye. Tek tek bahsetmeyeceğim ama e, tekrar İlyada'nın ve e, Odysseus'un üzerinden geçtiğim için memnun olduğum bir okuma oldu. Ondan kısaca bahsedebilirim. Bu arada e, bir kitabı daha başladım ama ondan neyse bahsetmeyeyim sonra. Ötüken Kitap Kulübü ile birlikte geçen ay Mart ayı olmasından dolayı Dünya Kadınlar Günü'ne e, özel bir e, program hazırlandı ve bu programda Zoom üzerinden bir yazar konuğumuz oldu. O da Erendiz Atasü. Zaten ben Bir Başka Düğün Gecesi'ni daha önce edinmiştim. Bu vesilede okumuş oldum. Üzerine de e, sohbet etme şansımız oldu. Bir Başka Düğün Gecesi aslında çok tanıdık bir isme sahip bir kitap. E, Adalet Ağaoğlu'nun e, Dar Zamanlar kitaplarından bir tanesinin ismi. E, yazarı da sordum zaten Erendiz Hanım'a, buradan mı esinlendiniz diye. O da evet dedi. E, burada şöyle arkasını, çünkü okuyalı ilk okuduğum Mart ayında ilk okuduğum kitaplardan olduğu için biraz e, unuttum konusunu diyebilirim. Her ne kadar e, ana hatlarını hatırlasam da. Bir Başka Düğün Gecesi farklı sınıftan iki ailenin hayatının çakışmasını ve Menekşe'nin başına gelenleri konu alıyor. Eril tahakkümün Daki bir toplumda meydana gelen ve büyük bir travma etrafında dönen olayları, değişen, parçalanan hayatları, hesaplaşmaları ve her şeye rağmen yeni başlangıçlar yapma cesareti bulanları anlatıyor. E, bu bir e, roman, iki ailenin, iki ayrı sınıf diyebileceğimiz iki ailenin Menekşe'nin kaybolmasıyla birlikte e, ortak noktalarını gördüğümüz biraz e, toplum eleştirisi e, olarak da görebileceğimiz, psikolojiye de dayanan bir takım tespitleri de olan bir kitaptı. Dediğim gibi daha önce edinmiştim. Bu vesileyle okuyup hatta yazarıyla da sohbet etmek güzel oldu. Okuyorum adlı bir grubumuz var ve e, çok küçük bir çekirdek grubuz. E, kitaplar öneriyoruz. Ben de Gündüz Vassaf'ın e, Cehenneme Övgü ve Cennetin Dibini e, okumayı önerdim. Elimde olan kitaplardı ve çok okumak istiyordum. Grup arkadaşlarıyla da okuduğum için çok memnunum. E, bunun da sunumunu yaptım ama burada uzun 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 anlatmayacağım. Fakat e, kitaplar genel anlamda e, totalitarizm e, eleştirisi olarak görebileceğimiz e, deneme tadında tespitleri olan bir kitap. Gündüz Vassaf gerçekten e, farklı bir yaşamı var. E, çoğu yazar gibi aslında ama onun birazcık daha e, toplumla iç içe e, geçen tespitleri e, daha böyle nasıl diyeyim, pratik hayatta daha iç içe, yani entelektüel bir kişilik fakat e, hayat içerisinde de bulunmuş ve bu bulunmuş olduğu tecrübeleri de herkesin anlayabileceği şekilde, bakış açılarını değiştirecek şekilde yazmış. Bu iki kitap için bunu söyleyebiliriz. Çünkü gerçekten konu anlamında hani e, işte geceye övgüyle başlanıyor. Gece e, ile gündüz arasındaki e, ayrımla ilgili bir denemeyle başlıyor Cehenneme Övgü. Kimi cennetin dibini daha çok sevmiş, kimi cehennemin e, cehenneme övgüyü. İkisi de farklı tatlardaydı açıkçası. Cennetin dibi birazcık daha kurguya yakın bir anlatısı vardı. E, iyi ki okuduğum e, ve bakış açımı biraz daha farklı e, farklılık katan bir okuma olduğu için de memnunum. Ötüken Kitap Kulübü ile de bu ay, daha doğrusu Mart ayında iki tane kitap okumuş olduk. Aslına bakarsan üç taneydi ama <laughs> aslına bakarsanız üç taneydi. Fakat ben tabii üç tanesini okuyamadım. Bunlardan bir tanesini biraz önce gösterdim. Erendiz Atasü'nün Bir Başka Düğün Gecesi adlı kitabıydı.
Bir diğeri ise e, Yu Hua'nın Yaşamak adlı kitabı. E, bu kitapla birlikte Kanını Satan Adam da okundu aslında ama ben hem yetiştiremedim hem de periferik yöntem ile e, Temmuz ayında ben e, bir bağışta bulunmuştum. Donör olmuştum. E, onunla ilgili D H A, D H A işlemi yapıldı. E, ve o ay e, bu işlemi de yaptırdığım için konu anlamında ve isim anlamında Kanını Satan Adam çok okumayı e, istediğim bir kitap olmadı ama bu ay e, bitmeden okumayı düşünüyorum. Hatta ilk defa <laughs> Instagram'da paylaşmadığımı fark ettim Yaşamak adlı kitabı. E, Beyza Hanım, Ötüken Kitap Kulübü'nden Beyza Hanım çok güzel bir sunum yaptı. Çin tarihiyle ilgili, yakın tarihiyle ilgili de çok güzel, verimli bir okuma oldu. Yaşamak aslında çok popüler bir kitap ve gerçekten e, konu anlamında da e, insanın içine dokunan, çok sade bir anlatımı olan Uzak Doğu esintileriyle birlikte kültür devrimindeki yaşanan e, toplumsal değişimdeki insanların durumlarını çok iyi yansıtan e, bir kitap Yaşamak. Kanını Satan Adam'ı da dediğim gibi bu ay içerisinde okumak istiyorum. Jaguar'dan çıkan bu kitap e, kitabı tavsiye ederim. E, rahatlıkla okunabileceğini, insani açıdan da e, insana dokunduğu için e, hem duygularımıza hem e, zihnimize nüfuz eden bir okuma oldu benim için. E, aslında eksik mutlaka bir şey söyleyebilirim ama. E, bu arada İthaki'nin bu Japon klasikleri seçkisi çıktı. E, bu üçüncü kitabıydı ve ben Ocak ayından beri okuyorum. Instagram üzerinden de katılımcı arkadaşlar oldu. Onlarla birlikte okuyoruz. Ee, Yeşil Bambu ve Diğer Fantastik Öyküler Osamu Dazai'nin e, bir kitabı. İki öyküden e, oluşuyordu diye hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum? Pardon, öykülerden oluşuyor ama iki öyküden değil. Özür dilerim. En son bu ay okuduğum kitapla karıştırdım. Osamu Dazai'nin İnsanlığımı Yitirirken okumuştum. O biraz deneme tadında bir kitaptı ve çok etkilenmiştim. Hatta çok nadir olarak ikinci defa okumak istediğim kitaplardan bir tanesi olduğunu da e, dile getiriyordum sık sık. E, bir baktım bu ay internette gezinirken e, bu klasiklerin içerisine e, Osamu Dazai'nin iki tane kitabı daha eklenmiş. Öğrenci Kızla İnsanlığımı Yitirirken. Öğrenci Kızı da yeni edinmiştim Can Yayınlarından. Diğeri zannedersem Sel Yayınlarından çıktı E, tam emin olmasam da İnsanlığımı Yitirirken. Fakat hem seriyi tamamlamak açısından hem de e, farklı bir çeviriden okuma açısından o kitapları da sipariş ettim. Yakın zamanda gelir ve sıralamasıyla tekrar okurum. Bu vesileyle İnsanlığımı Yitirirken de ikinci kez okumanın mutluluğunu yaşayacağım. E, bu seriyi seviyorum. Japon kültürüyle ilgili aslında e, çok da tanınan e, Japon yazarların e, böyle birazcık e, zaman zaman hani diğer kitaplarda daha çok hissettim. Çevirilerde biraz sıkıntı olsa da aslında pardon diğer çevirilerde değil de bu çeviride biraz sıkıntı olduğunu hem e, diğer arkadaşlarla birlikte konuşurken fark ettik. Hem de çok zevk alamadım Osamu Dazai olmasına rağmen ama bu seçkiye devam edeceğim ve her ay elimden geldiğince devam edeceğim yani <laughs> işte öyle. ÖNCEOKUR adlı bir grubumuz var. Ee, onun da YouTube hesabı var. E, linkini aşağıya eklemeye çalışırım. E, biz böyle kendi çapımızda e, okumalar yapıyoruz. Fakat çok bilinen kitaplardan ziyade daha çok e, bilinmeyen, çok popüler olmayan e, kitapları incelemeye çalışıyoruz. Kendi çapımızda e, Coelho'nun Simyacısını ben yıllar yıllar önce okumuştum. Ve şöyle dedik arkadaşlarla, tekrar okuyalım. E, Okçu'nun neydi kitabın ismi? Okçulu bir kitabı daha var ya, ben onu açıkçası P D F'den okudum, edinmeden okudum. O yüzden aklımda çok kalmadı. E, bu kitabını ve o kitabını okuyalım. Yazarın gelişimini bu şekilde gözlemleyelim dedik ve Simyacı'yı ben tekrar okudum. E, ve okurken e, hikayeyi hatırladım. Zaten hikaye o kadar tanıdık, bildik bir hikaye ki, yani anlatılmış bir hikaye. Fakat bu anlatılmış hikayeyi e, çok başarılı bir şekilde tekrar anlattığını fark ettim. Ve bana e, ruhsal olarak açıkçası çok iyi geldi tekrar Simyacı'yı okumak. E, böyle bir okuma yaptım. Okçunun Günlüğü'ydü Coelho'nun en son kitabı. O, o da e, çok ince bir kitap zaten ve çizimlerden oluşuyor. O da kendi alanında e, bir kitap fakat hani Simyacı'yı e, yakalamış mı? Ondan biraz şüpheliyiz açıkçası. Sevgili İdil Kitap Kulübü kurdu. E, onunla birlikte geçen ayda başka hangisini okumuştu? Ben Kirke'yi okudular yanılmıyorsam. Fakat ben ona yetişemedim. E, bu ayda, daha doğrusu Mart ayında da Kadınlar Adası'nı e, okuyacaklarını gördüm ve e, kitabı edindim. Fakat e, toplantı olmadı çeşitli sebeplerden dolayı ya da ötelendi, bilmiyorum artık tekrar e, kitap üzerine konuşma yapılır mı? Fakat ne olursa olsun bu kitabı okuduğum için çok memnunum. Gerçekten e, E, zihnimde böyle e, unutamayacağım bir hikayeye sahip. Bazen de hani olur ya, okuduğunuz e, duygusal durum sebebiyle e, zaten kitap iyidir fakat e, hani etkilenirsiniz diğer kitaplar kadar ama bazen de o etki alanı daha farklı olur. Bu kitapta sanırım bende böyle bir etki alanı e, oluşturdu. Norveç'te geçen e, hangi tarihlerde bin altı yüz on yedi e, yılında gerçekten olan tarihi bir olaydan yola çıkarılarak kurgulanmış. Feminist okumaları çok seviyorum. Ben bunu yeni e, adlandırıyorum. Aslında kendim bildim bileli kadın hikayeleri okumayı çok seviyorum. E, fakat son zamanlarda tabii bunun artık bir literatürü olmaya başladı ve feminist okumalar olmaya başladı. Ve İthaki bu anlamda e, gerçekten güzel kitaplar yayımlıyor. E, onlardan edinip okumaya çalışıyorum. Biraz önce bahsettiğim Ben Kirke'de bunlardan biri olacak ileriki tarihlerde diye umuyorum. E, distopya değil, ütopya değil. Dediğim gibi tarihi bir olaydan yola çıkararak, çıkarak, çıkarılarak <laughs> konuşamadım neyse. E, videoyu da kesmeyeceğim. E, okuduğum ve çok sevdiğim bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Böyle. Bu ay, daha doğrusu Mart ayında okumuş olduğum kitaplar böyleydi. Toplamda kaç tane kitap okumuşum? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, e, çizgi romanlı on bir, Okçunun günlüğünde sayarsak on iki tane kitap okumuş oldum. Evet. Çok güzel. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Arada takıldım. Artık Ramazan, yorgunluk, mazur görürsünüz umarım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.